Aslında ben bunun fiyatını 100 TL zannediyordum. 100 abone şerefine 100 liralık kutu açtım diye bir video yapacaktım ama 105 liraymış. Olsun, yine de açacağım bunu. Ve size de çok teşekkür ederim 100 abone olduğumuz için. Ve özellikle bu aralar kargo şirketleriyle çok büyük problemler yaşadım. Özellikle Panini futbol kartlarına kargo gönderecektim. MNG iki kere verdim. İkisinde de bana geri yolladı. Sonra saçma sapan PTT kabul etmedi falan filan. Çok iğrenç. Çekilişte kazandıklarımı bile veremedim ya. Çok mahcup oldum yani gerçekten. Ama bu detaylarla sizi fazla boğmayacağım. Eğer izliyorlarsa o kargoyu gönderemediğim kişiler kusura bakmayın. Aras Kargo ile vereceğim. Evet, bu arada 105 lira, hani fiyatlar uçmuş değil galaksi değiştirmiş yazmıştı biri yorumlara. Harbiden öyle, inanılmaz pahalı. Yani diğerinden hiçbir farkı yok. Kutunun bile, tasarımının bile bir farkı yok. Ama nedense 40 lira daha fazla yazmışlar. Neyse, daha fazla fiyat konuşmadan bakalım. Leroy Sané Almanya'dan Limited Edition. Sergio Busquets Limited Edition İspanya'dan ve Remo Freuler İsviçre'den Limited Edition. Limited Edition'lar çok güzel tasarımı. Ve ben bir makas bulayım. Evet, buldum makası. Şimdi paketleri tek tek makasla açacağım. 6 paket var. Her birinde 8 kart. Şimdi açalım. İçinden kod da çıkıyor bu arada. Victor Nilsson Lindelöf, Cengiz Ünder, Enis Badri, Christopher Olsen, Wojciech Szczesny, Trent Alexander-Arnold, kodumuz ve Dominic Lukovic Power. Sadece Power ve Sergio Busquets Fans Favorite. Bu arada ben bunların paketlerini de atmayacağım. <laughs> Çünkü bayağı değerli bir seri. Callum McGregor, Rodri, Ruben Dias, Daniel James, Elif Elmas, Eljif Elmas'mış, Thomas Soucek, kodumuz ve orta saha Kroos ve Havertz Multiple ve Peter Gulash. Telaffuzlar için kusura bakmayın, dilim dönmüyor. Yani bu zaten özellikle Rus ya da Rus demeyeyim. Genel olarak o dil ailesine Slav ailesi deniyor. Onları okuyamıyorum tam. Tom Lockyer, Clement Lenglet, Romelu Lukaku, Roman Zobnin, Julian Brandt, okuyam.
Thomas Miner kodumuz ve defans Nathan Ake Power Defensive Rock ve David Marshall. Devam edelim. Umarım içinden bir Rare, işte Top Master çıkar. Garanti diyebiliyorum ama umarım öyledir yani. Tam çıkmadı içinden. Bakalım kartımız neymiş? David Alaba Platinum ve Alexander Tarkovsky ki kimmiş? Fans. Roland Sallai, Jacob Tanko, Pontus Jansson, Yann Sommer, Joel Pam, neyse, Victor Claesson ve kodumuz. Son iki paket, umarım çok güzel bir Rare veya Invincible çıkar inşallah. Umut Meraş, Arjen Ademi, Mario Fernandes, Frenkie de Jong, Harry Maguire, Roman Yaremchuk, böyle bir kod. Orta sahamız Thiago, Key Player, Power ve İspanya'nın kartı, arkası da bunların bu şekilde bu arada. Ve son paketimiz. Umarım bir Rare gelir. Yani gerçekten şu an şüphelenmeye başladım gelmeyecek mi diye. Raheem Sterling, Robert Lewandowski, Connor Roberts, Federico Chiesa, Lucas Mokopus, João Felix kodumuz ve bir multiple geldi ve Simon Kjaer, evet, garanti değilmiş, çıkmadı gördüğünüz gibi. Sağlık olsun, yine güzel bir açılım oldu.